Şimdi A V M'ye geldim. Ne için geldim? E, yılbaşı ağacı aldık. Süsler almamız gerekiyor yılbaşı ağacı için. Ve e, güzel bir şeylere bakmak için. Şimdi Koçtaş'a bakacağız. Çünkü bir tek orada var diye biliyorum. Yani burada en azından orada yılbaşı süsleri falan var diye biliyorum. Eğer oda dekorasyonuyla alakalı bir şeyler olursa onlara da bakmak istiyorum kesinlikle. O şekilde yani. Şimdi Koçtaş'a girip bakacağız. Çok tatlı süsler vardı en son girdiğimde. Umarım hala vardır. Girelim burada hemen. Annemi kaybetmişim. Şimdi anneme bakacağım. Nerede acaba? Keşke beyaz yılbaşı ağacı alsaydım. Çünkü ben çok istiyorum beyaz olmasını. Tatlı diye. Annem yok ama. Annem yok. Annem gerçekten yok. Dekorasyonları falan çok güzel. Ben bayıldım. Daha şeylerde vardı. Girişte falan onları çekemedim. Ama çok tatlı dekore etmişlerdi. Nişantaşı'na gittik bir gün. Nişantaşı'nda böyle sokaklar o kadar güzeldi ki. Çok tatlı kafeler vardı. Ben sınava gittiğim için oralara çok giremedim. Ama başka bir zaman inşallah oralara girmek çok isterim. Şöyle bir sürü yılbaşıyla alakalı böyle süsler falan var. Ben şunları çok sevdim. Beyaz da çok iyi gider beyaz ağacı. Ama beyaz ağaç almadık. Ya ama buradaki beyaz ağaçları da ben beğenmedim arkadaşlar. Şöyle bir sürü yılbaşı ağacı var. Ya ben bilmiyorum, çok yapay duruyorlar ve çok çirkin duruyorlar bence. Şu arkadaki yine olabilir de. Heh, bak şu. Aynı yeşil ürünlerle süslemişler. Bence çok güzel. Ama bu bak şu şekilde çok ince bunlar. Bunlar kötü. <laughs> Yani birazcık kalın böyle şu şekilde olmasını isterdim. Ama bizim evdeki çok güzel. Kokina. Ben o şey buradan vazgeçtim. Eğer Ikea'ya geçebilirsek oraya geçeceğiz. Ama orası biraz uzak gibi geldi. Bilmiyorum. Yine bakacağım. Çünkü buradaki yıldız falan onlar olmuyor. Öbür süsleri de devam edeceğim. Çünkü böyle e, kurdele falan almak istiyorum. Biraz ağacımız bayağı büyük arkadaşlar. Fotoğrafı falan varsa koyarım buraya bir yere. Ya da en sonunda göreceksiniz zaten. Bugün farklı bir yerlerde e, herhangi bir süs falan bulabilirsek onlara bakacağız. Mesela English Home olabilir. Ama büyük ihtimal yoktur orada. Bilemedim şimdi. Eğer burada hiçbir yerde hiçbir süs yoksa maalesef ki Ikea'ya geçmek zorunda kalacağız. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Forum İstanbul'a gitmeye karar verdik. Forum'a geldik arkadaşlar.
Şimdi Ikea'ya geldik. Ee, böyle şey, çeşitli renkteki şeylerden var. Mesela bu sarı var. Üç renk gördüm şu ana kadar. Belki ileride daha fazla vardır. Şu var. Bir de kırmızı var. Zaten kırmızı bizde var. Çok çok fazla şekilde. O yüzden kırmızı almayacağız. Bu ikisi arasında kaldık. Siz için de yılbaşı ağacımız için yıldız, e, kurdele kocaman olandan. Bir de o topçuklardan falan doğru düzgün bir şey bulamadık. Hepsini bıraktım ben. Yani sepette bir tane vardı zaten. Onu da bıraktım. E, bizim evin yakınlarında bir mağaza var. Orada daha fazla, daha güzel şeyler vardır diye düşünüyorum. Oraya da bakacağız. Olmazsa yapacak bir şey yok artık. Başka yerlere bakacağız. İsveç köftesi. Biraz fazla yemişim yani. Acıktım çünkü bayağı. Bunu alalım. Her yere baktık. Flying Tiger'a bile girdim. Ama hiçbir şey bulamadım. Son kozum olarak ve son kozum için çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir peluş almak istiyorum ben. Çünkü peluşlar çok güzel buranın. Hani neyse devam edelim. Göremiyorum bu arada. Yanlışlıkla kafamdakiyle çıkmayayım. Şunları çok almak istiyorum mesela. Ama bu çok şey yani öyle. Çok pembe. Hani benim odama da çok pembe. Şş, bilemedim. Şunlar çok şirin. Ay şu da kurşun asker. Çok istiyorum. Ya da şöyle kocaman bir şey alıp direkt şey yapmak istiyorum. Şey yapsak bitirsek mi yani? Yoksa mini mini şeylerle süsleyelim mi? Bilmiyorum. Ve küçük küçük kar küreleri de olabilir. Annem çok tatlı. Bayıldım. Yani güzel olması gerekmiyor mu? Çok çirkin bunlar. Şundan mı alsam? Bilmiyorum. Sonra Angel almak istiyorum. Bu zamandır. Ay şu bende var. Acaba bunun setini falan mı yapsam? Ama böyle yılbaşı temalı bir şey olsa, Lego olsa keşke. Ay burası çok güzelmiş. Ben burada yatıyorum.
Farklı bir günden hepinize yeniden merhabalar. Ee, şimdi o gün videonun hani aldıklarımın tamamını çekememiştim. Farklı bir günden alışveriş yaptım. Onları çekemedim. Şimdi aldıklarıma geçelim. Ee, öncelikle orada gösterdiğim sadece iki eş ürün vardı. Onları göstereyim. Sonra direkt geçeyim. Bunlar da çok yılbaşıyla alakalı değil. Kendime almak istedim. Çünkü yılbaşıyla alakalı çok bir istediğim bir şey yoktu orada. Her neyse. Şimdi öncelikle <laughs> en mutlu olduklarımdan biri şu patikler. Çünkü bilmiyorum, çok tatlı geldi. Kulakları falan çok tatlı. İkinci en sevdiğim ürün ayıcık. Ayıcığım oldu. Bunu da şöyle, aslında yılbaşı temalı bir ayıcık peluş alacaktım. Ama almamın sebebi hani zaten yılbaşı bir ay oluyor maksimum. Ondan sonra bitiyor. Ondan sonra yılbaşı ile alakalı bir şey kalmıyor. Ben de buna şapka takıp şu yanına falan şapka takıp tapıp şapka takıp e, böyle şarf şarf <laughs> Sus. Temalı yapmayı düşünüyordum. Ondan sonra zaten çıkarabileceğim geri yani. Bence okey. Mükemmel bir fikir. Ve aşırı tatlı. Bunu da bin lira civarı bir şey almıştım. Evet, bin lira tam olarak. Hani bir kuruş eksik sadece söylediğim. <clears throat> Ay! En önemli şey unuttum. En <laughs> önemli ilk göstermem gereken. Ve e, şu e, <laughs> pijamama şöyle bir şey pijama. Hemen geçiş yapacağım bakın. Geldim. E, umarım olmuştur. <laughs> Bu arada yanlış bir şey yapmamışımdır. Hatta patiklerimi giyeceğim. Bu arada bu çorabım bile yılbaşı temalı. <laughs> Evet. Patiklerimi de giymiş bulunmaktayım. Şimdi tam anlamıyla videoya geçebiliriz. Yani gösterdiklerimi en azından. <clears throat> Şimdi öncelikle şöyle bir kar spreyi aldım. Bunu Migros'tan aldım. Ve bu erimeyen kar spreyi arkadaşlar. Eriyen kar spreyi de lazım sanırım. Yok, aslında lazım değil. Bunu sıktıktan sonra e, hani bir süre sonra öyle bir yapış yapış hissiyat bırakıyor ki çok kötü. Yani camlara falan sıkarım büyük ihtimalle en fazla. Yani başka ağaca falan sıkmayı düşünmüyorum. Bu şekilde. Kendi odamdaki küçük e, şey için, ağacım için bu yıldızı aldım. Çok tatlı. Yıldızdan ilerlemişken e, salondaki büyük yılbaşı ağacım için, ağacım yalnız benim ağacım. E, <laughs> salondaki büyük yılbaşı ağacı için de şöyle kocaman bir yıldız aldım. Hemen. Çok güzel, aşırı güzel. Hatta bir dakika. Bir de bunlar için şöyle dörtlü pil aldım. Heh, <laughs> neyse. Şöyle dörtlü pil aldım. Bu yine kendi odamdaki küçük ağaç için aldım bunu. Allah'ım çok güzel. Bak. Ikea'dan aldım bunları. Bu ikisini. Bu işte neydi bunun adı? Kurabiye ev.
Ve bu da onun yapıştırıcısı. Kaldı iki tane süs. Şimdi şöyle sarı topçuklar aldık. Bu çok güzel. Bunu ve yıldızlı Migros'tan aldık. Yıldız üç yüz elli civarı bir şeydi. Bu da yedi yüz lira. Ee, biz niye sarı aldık diye sorarsanız yıldızla uyumlu olsun diye sarı aldık. Yani güzel bence. Simli, blurlu, bir parlak. Ve yurt dışından getirttiğimiz. Aynı zamanda e, ağacı da yurt dışından getirttirdik. Çünkü ben Türkiye'deki bütün böyle yani çoğu yılbaşı ağacını beğenmedim. O yüzden yılbaşı ağacımızı e, yurt dışından getirttirdim. Aynı zamanda bunu da yurt dışından getirttirdim. Birazcık pahalıya patladı ama olsun, en azından daha güzel bir şey almış olduk. Her neyse geçelim. Bu da bu şekilde. Bunun içini açmak istiyorum ben. Bunlar böyle Rusça Snovum Godum yazıyor sanırım. Bakayım. Evet. Mutlu yıllar yazıyor. Ee, şöyle. Şimdi yılbaşı ağacımızı süslemeye başlayalım. Bir de bunu denemek için aldım. Baby. Hemen. Neyse geçelim. Altına şöyle beyaz bir şey seriyoruz. Katımızı koyuyoruz. Şimdi birazcık bunu açmamız lazım ama. Şimdi yıldız takıyoruz. Kameraman birazcık yukarıya, kameraya. Evet. Ay bu niye boynu bükük? Kıyamam. Şimdi ben bunu takamam. O yüzden birinden yardım alacağım. Anne! Hatta sanırım karıştı. Abim geldi. Anlamadım. Daha kolay olsun diye yere dökmek istedim arkadaşlar. Dökerken bir iki tanesini kırmışım. Neyse bak orada da bir tanesi var sarı. Şunları en başa asmak istiyorum. En üstüne. Şunlar süs olduğu için. Hadi o zaman süslemeye geçelim.
Yıldızım.
Önce led ışığı taksam daha doğru olur gibime geldi. O yüzden led ışığı takacağız. Şimdi açmamız lazım bunu. Alttan başlayacağım çünkü tam olarak altta şey var. Şu e, kabloyu takma kısmı.
Yok aşkım. Üstten başlaman gerekiyor ki onu takabilesin şeye, fişe.
Tamam, alt, bak alttan başlayacağım bunu böyle bak.
Ha, o anlamda. Tamam. Evet, onu olsun.
Tam üstte olur benim için. Üstte olur.
Ya fark etmez, sen bilirsin.
Neyse. Şimdi dolayalım. Şuradaki kısım şeye yarıyormuş. Şu e, üstündeki yıldızların bazıları böyle oluyor ya bu şekilde, hani bunların ucunu unuttum ya, priz gibi oluyorlar ya. O yüzden o şekilde oluyormuş. O yüzden böyleymiş. Yani bunun ne olduğu çok önemli değil. Şu şekilde dolayalım.
Şimdi arkadaşlar led ışığı taktık. Ee, yavaş yavaş süslemeye geçiyoruz. Sonunda bitti arkadaşlar. Valla çok yoruldum. Bunun altına hediye kutuları gibi şeyler koymak istiyorum. Benim odamda vardı. Hemen getireceğim. Evet şöyle. Kutuları da bu şekilde dizdim. Yani aslında tamamlamış oldu yani. Bitti olay. Bu şöyle şeylerden almadım, böyle püsküllerden. Çünkü bilmiyorum, hem çok püskül döküyorlar hem de çok da güzel olmuyor bence. Ve evet, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Kocaman öptüm. Mutlu yıllar.